Ben, beni korkutamıyorsunuz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merve Oflaz ben. Ee, adrenalin çok seviyorum. Arabalara da ayrıca bir ilgim var. O yüzden burada olmayı çok istedim. Merakla bekliyorum şu an. Heyecanlıyım yani.
Daha önce böyle bir araca bindin mi drift aracı?
Bindim, bindim. Kullandığımda, yanımda da kullandılar. Yani hızı çok seviyorum. Zaten spora ayrıca tutkum var. Spor akademisi mezunuyum ve Survivor'ı bir kazanmışlığım var. Üstüne dokuz on tane dizi yaptım. Şu anda da birkaç projem var oldu. İkisi bir arada ama en tabii ki ilk başlangıcım Survivor'la oldu. Kazanınca ilk kadın şampiyon olarak.
Survivor Kızlar Erkeklerin Ada Konseyi'nin son oyunu. Merve!
E, o zamanlar çok keyifliydi. Biraz da e, insanlar fazlaca desteklemişti beni.
Evet, aracın geldi.
Geldi eyvah.
Tam seninle sohbet ederken
E, adrenalin seviyorum ama acaba deyip böyle gidiyormuşum yani.
gidelim o zaman Ertuğrul Makena'nın yanına.
Hadi gidelim.
Sana bir hoş geldin yaptık ufaktan Merve.
Evet, fark ettim.
Neler yaşayacağını böyle bir...
Fark ettim.
<laughs> Hoş geldin. Ayağını yüreğine sağlık.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İyi. Seni bekliyoruz.
Ben de seni bekliyorum. <laughs> Hazırım şu anda.
Evet. Hazır mısın?
Evet evet hazırım zaten.
Biz bir Survivor kızıyla nasıl yapacağız bu işleri?
E yani bak bakalım bir beni korkutabilecek misin? Bir dene bakalım.
Bizim daha önceki konuklarımızın biz ne yaptığını çokça değiştirdik. Peki Merve'yi bir de arabanın içerisinde görelim.
Ha öyle.
Hayatı adrenalinle geçti. Pek çok ekstrem sporun içerisinde yer aldı. Ufaktan bir arabanın sesini duydu. Bakalım Merve ile neler yaşayacağız. Hazır mıyız Merve?
Hazırım.
Peki Merve'yi hazırlayalım o zaman.
İlk duyguları alabilir miyim ben? Ee, Merve Hanım, ilk duygularınızı alabilir miyim?
Şu an her şey çok sakin. <laughs> Bilmiyorum başıma neler gelecek.
İlk basit sorulardan bir tanesi. Türkiye'de kaç tane bölge var? Evet, bağırışlar gelmeye başladı. Ee, peki Merve, iki bin üç yılında Eurovision'u kazanan sanatçımız hangisidir?
Ee, Yunan mitolojisindeki en güçlü tanrı hangisidir Merve?
Efendim?
Poseidon mu?
Ne o?
Zeus mu? Zeus mu?
Ne soruyorsun?
Yunan mitolojisindeki en güçlü tanrıyı soruyorum.
Poseidon.
Hayır. Zeus, Hera, Hades hangisi?
Zeus mu?
Zeus, Zeus doğru. Peki ne hissediyorsun? Şu an ne hissediyorsun onu söyle.
Şu an ee, yani bence rahat bir e, şeydeydim. Güzeldi, bayağı iyi. Seviyorum.
Round one.
<laughs> Evet, şu an neler hissettiğini tahmin etmek istemiyorum. İkisi yan yana gidiyorlar ve Merve'nin hemen yanında Reza var. Ve bütün duman arabanın içinde. Evet, şu an Merve'nin soru cevaplayacağını zannetmiyorum ama ben havaya soru atacağım. Fındığıyla meşhur olan ilimiz hangisi? Bir daha başlıyor. Bir tur daha geliyor.
Merve, pilot birazdan senin sağ kapına gelecek.
İşte gelmesin.
Gelsin.
Gelmesin. Böyle iyiydik biz yani.
Evet, birazdan Makena Merve'ye şunu anlatıyor.
Sıkıntı yok. Baktınız beni korkutamıyorsunuz.
Onun neresinde duracağını. Birazdan bak senin tarafında olacak.
Baktınız beni korkutamıyorsunuz. Bir tane daha arabayla.
Merve'nin anlamadığı dilde e, yapacaklarını konuşuyorlar kendi aralarında ve biz de göreceğiz neler olacağını.
Round two.
Duymuyorum seni. Şu an geldi. Çünkü yanında araba var.
Şu an birbirlerini öpüyorlar. Patlama <laughs> oluyor. Evet. <laughs> Evet, Merve şu anda Reza ile göz göze geldiği için çığlık çığlığa.
Nerede? Bunlar çok güzel. Bak şu an bunları çok seviyorum. Hiç korkmuyorum. Harika bir
Perfect.
Şu an ne hissettiğini çok merak ediyoruz. Merve, eğer beni duyuyorsan ne hissettiğini söyler misin?
Wow. Çok iyi.
Round three.
Ne? Ay yine mi yan yana?
Kim ne soruyor? Ben de böyle dal, izlemeye daldım resmen ha. Şeye ihtiyacımız var.
Round four. Fight!
Bizim sorularımızın sesini koyup onun tepkilerini cevap veremeyecek a u a'lar.
Double K O.
Merve, Drift Taksi bitti.
Evet. Evet, bitti.
Hayatı adrenalin dolu bir kadınsın.
Evet.
Bir Survivor şampiyonusun.
Çok mutlu oldum.
Böyle şeylere çok alışıksın.
Evet.
Seni en az senin kadar tanıyoruz şu anda.
Evet.
Hayatın böyle hızlı adrenalinle geçti. Pek çok hızlı arabaya da bindin. Biraz önce iki araba birlikte çıktık. İlk önce tek başımıza çıktık. Seninle bir ısınma turu yaptık. Sonra iki araba bir battle tecrübesi yaşadık birlikte. Öncesi sonrası neler yaşadık?
Ee, başta her şey çok güzeldi. Ee, güldüm, ellerimi kaldırdım, insanlara selam verdim. Ama
Evet, bir ara gerçekten açık oturum kafasında gidiyordu arabanın içinde her şey. <laughs>
<laughs> sonra yanıma ikinci e, drift aracı gelince e, benim için her şey orada bitti. Çünkü
Bence orada yeni başladı gibi. Ben seni biraz göz ucuyla takip ettim.
yani ya da yeni başladı ya da yeni başladı. Yani biraz böyle uzak olsa da sorun yok. Ama yani ne demek dibime giriyor. Elimi şöyle yapsam tutabileceğim ve çok hızlı gidiyoruz o sırada.
Evet.
Kontrol sizde tabii ki, biliyorum ki çok profesyonelsiniz ama
Teşekkür ederim.
e, ben korktum biraz. Ama ama bir şey söyleyeceğim. Tek başıma birebirken korkmadım. Korkmadım.
Biz şimdi tek başınayken seni burada zaten biraz alıştırmak için alıyoruz.
O araba gelince
Drift iki arabanın birlikte yaptığı aslında bir spor branşı. Tek başına çok bir şey ifade etmiyor. Dediğim gibi o dışarıda neler olup neler bittiğini, ne zamanki bir başka drift arabası yanımıza geliyor ve birbirimizle eğleşmeye başlıyoruz. İçerideki konuğumuz o zaman gerçekten neler olduğunu anlıyor.
evet.
Biz bir Survivor'ı biraz böyle endişelendirdiğimiz için aslında çok keyif aldık. Son olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı? İstiyorsan bu yayını sen kapat.
Çok keyifli bir e, andı benim için, anlardı. E, bazen kendimi kaybetmiş olsam da e, gerçekten çok seviyorum bu tarz sporlar. Ve herkese e, tavsiye ediyorum. Umarım hepinizin yapma fırsatı olur. E, takipte kalın bir sonraki konuklar için. Aşırı keyifliydi. Yani bunu her gün yapabilirim. Her gün bir saat yapabilirim. O kadar çok seviyorum. Adrenalinle ilgili bütün sporları çok seviyorum. Ee, dediğim gibi yani fırsatı olanlar umarım yapabilir. Gerçekten çok keyifliydi arkadaşlar.
Harika.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de bay bay.
Görüşürüz.